Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Neşeli Asansör oynuyoruz. Asansörümüze binelim. Hemen kapı da kapansın. Geldik. Ne olmuş? Ha, tam dışarı çıkacak ya. Sarı olmuşlar. İyi ki ben de sarı dışarı çıkmamışım. Aa, ama onların ördekleri var. Ha. Bu adam da kim? Aa, şimdi hatırladım. Ben bunu bir kere YouTube kanalım yokken kuzenimle girmiştim. Bu asker adam, bu adam bizi kovalayıp duruyordu. Merhaba. Şurada kalacağım. Çünkü bir an patlıyor. Sanırım patlıyordu bu. Aa, burada bir kız var. Ana, bu bana arkadaşlık isteği atmıştı. Neyse. Ee, patlamaz inşallah. Patlarsa ben... Aa, patlamadı. <clears throat> Pat... Ya bak patlamayın. Neyse. Ee, biz şuraya çıkacağım. Çıktım. Kat üçe gelmiştik bir kere biz burada. Ama bitmedi. Baştan başladı. Ne oluyor burada? Eyvah. Geliyor. Öldürdü. Ya. Bu herkes ölmüş. Ben gezeceğim, tozacağım her yere. Gezerek bakarız. Neyse, gelirken bakarız. Hiçbir şey yok. Burada böyle tablolar var. Ama çok güzel. Mesela bak şu tabloyu çok beğendim bunu. Burada da noob var. Ee, Arap, Arap, Arap dede. <laughs> Burada da bildiğin bakın adama benzeyen bir şey var işte. Uçuyor. Son anda girecektim. Olmadı. Açılır şimdi gir. Çok hızlı koşuyorum ben. Heh. Geldik. Yine bak baklar var. Bu kamera adam mı? Bu ne? Neyse. Ee, <clears throat> hadi. Hadi artık. beş saniye kalmış. Aa, bu çok zayıf. Ben zayıf olmayacağım. Hayır.
Ne oluyor? Bir şey anlamadım. İçine mi çekecek bizi? Hiçbir şey anlamıyorum. Çekmiyor ama kesin bir anda da çekmeye başlar. Başlamadı da çekmeye. Ama şu saniyeyi yirmi saniye yapmasalar da on saniye yapsalar daha iyi olurdu bence. <clears throat> Bu kız bana attı mı ki? Sanırım atmıştı. Evet arkadaşlar, isteği sanırım atmıştı. Bunun yüzü yok. Bunun yüzü yok. Bunun yüzü yok. Hayır. Patlar belki. Şöyle bak. Yukarıdan bakacağım. Dur, arkadaş olmayı deneyeceğim. Türk var mı yazacağım. Gitti. Var mı? Gönder. Burada da ben olmak istiyorum ama aa, sarı olanlar girebiliyor sanırım. Sarı birileri giriyor. Yazdım da sanırım Türk yok. Evet, yok. Var. Aa, var. Arkadaş. Hmm. Arkadaş olan mı? Bir de soru işareti koyan. Olan mi yazmış. Kapı açıldı. Neymiş? Merhaba ben patlama. Gel, gel yazalım. Gel. Ben İngilizceden hiçbir şey anlamıyorum. Üçe gitmeme rağmen. Yarış yapacakmışız. Şunlara değmeden gidelim. Oley, balon istiyorum ben de. Ya balon yok. Geçsem bir şey olur mu ki burada? Asansöre döndüm. Bir artı artı bir kazandım oley. Görmediğim için. Um, bir şey yazacaktım da unuttum. Ne yazacaktım acaba? Kafası yok. Adamın kafası kayboldu. Bak bak. Patlamayın yine bir an. Roblox'ta böyle insanlar mı daha güzel oluyor? Yoksa böyle bakın adam gibiler mi? Be- benim gibiler mi? Aa, bunun, bunun da bacakları yok. Havada uçuyor. <clears throat> <clears throat> Gitti ya. Hayır ya. Neyse. Ölmediğim için yine artı bir kazandım. Çünkü bunda hmm, bir kız aldı gitti sanırım. Ben görmedim. Hmm. Benim, ben aslında benim sevde ben on üç de ben sevde evet. <clears throat> um, Aa tren. En önüne varmaya çalışacağım ilk önce. Ben bunu biliyorum. Evet. Öne var. En öne var. En öne var. Var en öne. Ya. Gidiyor muyuz? Gerçekten gidiyor muyuz? Şu an. Gidiyoruz. Şimdi ben buradan gitsem düşebilir miyim? Ama herkes burada. Camdan düşüyorlar bazıları. Ben de şurada kalayım. Oturayım ben. Ben oturacaktım. Ya. Kalkın yazacağım. Kalkın. Ya yazamadım. Artı bir yine. Düşmedim, ölmedim. Bir şey olmadı. Ee, burada bir bakon adam var. Merhaba bakon adam. X P A R. İşte K. R demişim. Arkadaşlar burada video bitsin. Bay bay diyeceğim. Diyemedim. Ve bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.